Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. KuranTedavisi.com'a hoş geldiniz. Konumuz karabasan. Yine karabasan için tedavi uygulama olayı ki daha önce yapmıştık bunun şeyini, videosunu ama değişik, bayağı uzun oldu, bir sene oluyor yapalı. Daha değişik bir şekilde, çabuk ve basit bir şekilde size söylemek istiyoruz. Şimdi karabasan ile sorunlarınız var ise, sıkıntılar yaşıyorsanız yatmadan önce kendinizi hazırlamanız lazım. Yatmadan önce 2 rekat nafile namazı kılmanız gerekir. Bu nafile namazında Allah-u Teala'ya dua etmeniz gerekir. Dualarınızda Allah'ım üzerime gelen bu karabasan cini öldürmeme izin ver. Ona ayet-i kürsü okumama izin ver ya Rabbim demelisiniz. Ve yatağınıza girdikten sonra 3 defa felek, 3 defa nas, 3 defa ayet-i kürsüyü okuyup uyumalısınız. Kendinizi hazırlamalısınız. Uyuduktan sonra tabii ki bu arada uyuyorsunuz ve karabasan gelirse zaten hissedeceksiniz artık. Karabasan üzerinizde olduğu ve felç bir şekilde ağzınızdan hiçbir şey çıkmaz, vücudunuz yerinden oynayamaz. Onu hissedebilirsiniz. O esnada ellerinizi kapatmanız gerekiyor. İçinizden Bismillahirrahmanirrahim deyip ellerini kapatıyorsunuz ve Ayet-i Kürsü'yü okumaya başlamanız gerekiyor. Ayet-i Kürsü'yü okumaya başlamanız gerekiyor. Ellerinizi açmayın. Ağzınız açılıncaya kadar, Ayet-i Kürsü'yü ağzınızdan sesiniz çıkıp açılıncaya kadar ellerinizi açmayın. Bu işlemde ne oluyor? Siz bunu yaptığınızda Allah-u Teala'dan izin alıp, nafile namazıyla izin alıp, Felak Nas surelerini kılıp, yatıp uyuyup hazırlandığınızda ve karabasan geldiğinde bunu Bismillahirrahmanirrahim dediğinizde içinizden ve tuttuğunuzda cini yakalamış oluyorsunuz. Karabasanı ellerinden tutmuş oluyorsunuz. Ve o esnada Ayet-i Kürsü okuduğunuzda kaçamıyor. Kaçamayınca da yanıp ölüyor Allah'ın izniyle. Yanıp ölünce de Allah'ın izniyle bir daha gelmiyorlar. O cinsleri bir daha sizi gelip uğraşmıyorlar. Bunun yanında yine odanızı temizleyin. Okunmuş suyla Felak Nas, Ayet-i Kürsü, İhlas ve Fatiha'yı 11'şer defa suya okuyup odanızın her tarafını yatak, delik, boru, soba boru delikleri neresi varsa tavan, yer, yatak altı ve bütün yatak özellikle yattığınız yer ve her tarafı spreyleyin. Spreyleyin. Camlarınızı açın. Her tarafı spreyleyin. Her şey kaçsın. Oradaki cinler kaçsın etsin. Sonra camlarınızı, her şeyinizi spreyleyin. Bismillahirrahmanirrahim deyip kapatın ki orayı bir daha şeytanlar, cinler açıp giremesin. Ve buradan da siz kendinizi koruyorsunuz. Yine aynı zamanda bu demin dediğim ayetleri zeytinyağına, çörek otu yağına okur üflerseniz, uyumadan da sürünürseniz yine cinler sizi rahatsız edemez ve vücudunuza dokunamaz. Bu karabasanın en iyi tedavi yöntemidir. Karabasanı içinizden konuşmalısınız çünkü felç halindesiniz ve bir şey yapamıyorsunuz. Yerinizden oynayamıyorsunuz, ağzınızdan bir şey çıkmıyor. Bu nedenden dolayı içinizden tutup yakalamanız gerekiyor. Ayet-i Kürsi'yi söylediğiniz zaman Okuduğunuz zaman ta ki ağzınız açılıncaya kadar okuyun. Ağzınız açılınca zaten o yanıp ölmüş demektir. Ve siz de rahatladınız. Kalkın yeniden bir iki rekat. Eğer bu olay gerçekleştiyse kalkın yeniden iki rekat namaz kılın. Rabbinize sığının, Rabbimizden isteyin, şükürler olsun. Ya Rabbim beni koru ve şükürler olsun izin verdiğin için dersin ve yine devam edersiniz inşallah. Bunu yapamazsanız yapıncaya kadar devam etmelisiniz. Onu yakalayıp öldürünceye kadar inşallah. Ve karabasan tedavisi böyle olur ve çok etkili ve çok işe yarayan ve yani herkese tavsiye ettiğimiz ve işe yarayan bir yöntemdir ve Allah'ın izniyle yok olur. Karabasan böyle yok edilir inşallah. Allah razı olsun. Lütfen paylaşın. Herhangi bir sorunuz varsa kurantedavisi.com'dan bize ulaşıyorsunuz veya Facebook sayfamızdan bize yazabiliyorsunuz veya YouTube sayfalarımızdan yazıp bizimle iletişimde bulunabiliyorsunuz inşallah. Onun dışında herhangi soru sualiniz varsa bize yollayın, cevaplandıralım inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.